Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. İstanbul'da gerçekleştirilen N L K Bilgi Teknolojileri A Ş İş Ortakları Çalıştayı başarılı geçti. İstanbul ve Büyükada'da düzenlenen etkinliklerle bilişim dünyasındaki gelişmeler masaya yatırılırken yeni iş imkanları da tartışıldı. N L K Bilgi Teknolojileri A Ş İş Ortakları Çalıştayı bu yıl İstanbul ve Büyükada'da düzenlendi. Üç gün süren etkinlik, şirketin iş ortaklarıyla bir araya gelerek yenilikçi ürünlerini tanıtması, sektörel gelişmeleri paylaşması ve gelecek vizyonunu ortaya koyması açısından büyük önem taşıdı. Etkinlikler kapsamında ilk günü, Taksim İmpera Otel'de başladı. Açılış konuşmasını, N L K Bilgi Teknolojileri A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Nalan Kurt gerçekleştirdi. Kurt, şirketin vizyonu, misyonu ve geleceğe yönelik hedefleri hakkında önemli bilgiler paylaştı. Ardından, N L K Soft ile Geleceğe başlıklı oturumda, şirketin yeni ürünleri ve stratejileri tanıtıldı. Diğer taraftan girişimcilik, e-ticaret, yapay zeka ve yazılım ekosistemi gibi konular, alanında uzman konuşmacılar tarafından detaylı şekilde ele alındı. Ayrıca etkinlikte, gazeteci ve televizyon programcısı Celal Toprak yapay zeka ve dijitalleşmenin öneminden bahsetti. Girişimci koçu Nihal Sabak ise girişimcilik konulu sunumunu gerçekleştirdi. Yine marka danışmanı Filiz Pak'ın marka serüveni başlıklı konuşması büyük ilgi gördü. Programın sonunda, katılımcılar N L K Soft'un e-dönüşüm süreçleri ve satış stratejileri hakkında bilgilendirildi. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.